Bugün yükseliş günüdür. Yükseliş günü ve kurtuluş misyonu, başlığıyla Tanrı'nın sözünü inceleyelim. Bu yükseliş günü, İsa Mesih'in yükselişini anıyor. 2000 yıl önce dünyaya geldi, 3,5 yıllık hizmetini tamamladı ve dirilişinden sonraki 40. günde Zeytin Dağı'ndan göğe yükseldi. Tanrı'nın bize bu yükselişi nasıl gösterdiğini görmek için elçilerin işleri birinci bölüme bir göz atalım. Elçilerin işleri birinci bölüm 6. ayete bakalım. Altıncı ayette şöyle yazılmıştır. Elçiler bir araya geldiklerinde İsa'ya şunu sordular, Ya Rab, İsrail'e egemenliği şimdi mi geri vereceksin? İsa onlara, babanın kendi etkisiyle belirlemiş olduğu zamanları ve tarihleri bilmenize gerek yok, karşılığını verdi. Ama kutsal ruh üzerinize inince güç alacaksınız. Yeruşalim'de, bütün Yahudiye ve Samiriye'de ve dünyanın dört bucağında benim tanıklarım olacaksınız. İsa bunları söyledikten sonra, onların gözleri önünde. Ne oldu? yukarı alındı. Cennete alındı, yukarı alındı. Bir bulut onu alıp gözlerinin önünden uzaklaştırdı. İsa giderken onlar gözlerini göğe dikmiş bakıyorlardı. Ham o sırada, beyaz giysiler içinde iki adam yanlarında belirdi. Ey Celileliler, neden göğe bakıp duruyorsunuz, diye sordular. Aranızdan göğe alınan İsa, göğe çıktığını nasıl gördünüzse, aynı şekilde geri gelecektir. Bugün kutladığımız Yükseliş günü Mesih'in yükselişini anan bayramdır. Mesih bize kendi yükselişi aracılığıyla bir örnek gösterdi. İlk gelişinde bedende yükseldiği için ikinci gelişinde kesinlikle tekrar ete kemiğe bürüneceği kehanet edilmiştir. Ayrıca Mesih bizi Samiriye'de ve dünyanın dört bucağında müjdeyi duyurmaya çağırdı. Mesih'in artık üç boyutlu bir bedeni yoktu ama özel bir dördüncü hatta beşinci boyut bedenine dönüştürüldü ve cennete yükseldi. Gelecekte bizim de Mesih gibi cennete götürüleceğimize dair bir örnek verdi. Bir Selanikliler 4. bölüm 13. ayete bir göz atalım. Kardeşler, umudu olmayan öbür insanlar gibi kederlenmemeniz için, gözlerini yaşama kapamış olanlar konusunda bilgisiz kalmanızı istemiyoruz. İsa'nın ölüp dirildiğine inanıyoruz. Aynı şekilde Tanrı, İsa'ya bağlı olarak gözlerini yaşama kapamış olanları da onunla birlikte geri getirecektir. Son anda on binlerce göksel meleği beraberinde getireceği kehanet edilmiştir. 16. ayete bakalım. Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla baş meleğin seslenmesiyle Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek. Sonra biz yaşamakta olanlar, hayatta olanlar onlarla birlikte ne olacak? Bulutlar içinde alınıp götürüleceğiz. Rabbi havada karşılamak üzere bulutlar içinde alınıp götürüleceğiz. Böylece sonsuza dek Rab'le birlikte olacağız. İşte birbirinizi bu sözlerle teselli edin. Rabbin kendisi, bir emir çağrısıyla, baş seslenmesiyle, Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek. Bundan sonra, hala hayatta olan bize ne olacak? Tıpkı Mesih'in Zeytin Dağı'ndan göğe yükseldiği gibi, Mesih'in geri döndüğü gün, bir anda değişeceğiz ve onu karşılamak için bulutlarda bir araya geleceğiz ve sonsuza dek onunla birlikte yaşayacağız. 영접한 bize bu umut mesajını kutsal kitap aracılığıyla iletir. Kardeşler, umudumuzu kaybetmeyelim. Bu dünyadaki hayatımız ne kadar zor, çetin ve ağır olursa olsun, sonsuz cennete gireceğimiz gün yaklaşıyor, öyle değil mi? Çok yakın olan cennetin krallığını düşündüğümüzde buradaki hayatımızın zorluklarına biraz daha dayanalım ve üstesinden gelelim ve cennete olan umudumuzun asla azalmasına izin vermemeye çalışalım. 1 Korintliler 15. bölümle devam edelim. 1 Korintliler 15. bölüm 50. ayeti görelim. Kardeşler, şunu demek istiyorum. Et ve kan Tanrı'nın egemenliğini miras alamaz. Çürüyen de çürümezliği miras alamaz. İşte size bir sır açıklıyorum. Hepimiz ölmeyeceğiz. Son borazan çalınınca hepimiz bir anda göz açıp kapayana dek değiştirileceğiz. Evet, borazan çalınacak. Ölüler çürümez olarak dirilecek ve biz de değiştirileceğiz. Çünkü bu çürüyen beden çürümezdi. Bu ölümlü beden ölümsüzlüğü giymelidir. Çürüyen ve ölümlü beden çürümezliği ve ölümsüzlüğü giyinince "Ölüm yok edildi, zafer kazanıldı" diye yazılmış olan söz yerine gelecektir. Ey ölüm, zaferin nerede? Ey ölüm, dikenin nerede? Ölümün dikeni günahtır. Günah ise gücünü kutsal yasadan alır. Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla bizi zafer'e ulaştıran Tanrı'ya şükürler olsun. Bu nedenle sevgili kardeşlerim, Rab yolunda verdiğiniz emeğin boşa gitmeyeceğini bilerek dayanın. Sarsılmayın. Rabbin işinde her zaman gayretli olun. Daha önce okuduğumuz 1 Korintliler 15. bölüm ve 1 Selanikliler 4. bölüm sonunda Tanrı'nın bizim için olan kutsal iradesini ortaya koymaktadır. Mesih'in Zeytin Dağı'ndan göğe yükselmesi gibi biz de bir anda ruhsal bedenlere dönüşeceğiz ve Rab'bi karşılamak için bulutlara kapılacağız. Sonunda sonsuza dek sonsuz yaşamın ve nimetlerin tadını çıkaracağız. O halde cennetteki evimize sonsuz göksel krallığa döndükten sonra hayatımız nasıl olacak? Merak ediyor musunuz? Vahiy 21. bölüme geçelim. 21. bölüm 1. ayete bir göz atalım. Bundan sonra yeni bir gökte yeni bir yeryüzü gördüm. Çünkü önceki gökte yeryüzü ortadan kalkmıştı. Deniz de yoktu artık sonsuz, yeni bir dünya gözlerimizin önünde açılacak. Bu yeni dünya nasıl bir dünya? Dördüncü ayete geçelim. Onların gözlerinden bütün yaşları silecek. Artık ölüm olmayacak. Tanrı, yeni cennette ve yeni yeryüzünde, yani gideceğimiz cennetin sonsuz krallığında ölümü ortadan kaldırdı. Artık olmayacak, artık ne yaz, ne alayış. Tüm ıstırapları, Endişeleri, sıkıntıları, hastalıkları ve acıları düşünün. Bu şeylerin artık olmayacağı yazılmıştır. Bu dünyada bunlarla sık sık karşılaşsak da, onları bir daha asla deneyimlemeyeceğiz. Cennette bunlardan artık olmayacak. Çünkü önceki düzen ortadan kalktı. Bu yeni dünyaya yükselirken Tanrı daha kolay kavrayabilmemiz için göksel krallığın sevincini ve ihtişamını kendi sözünde yoğunlaştırmıştır. Tanrı, artık ölüm, yaz, ağlama veya acı olmayacak, diyor. O halde, bu ne anlama geliyor? Böyle şeyler olmayacağına göre, orada sadece sonsuz yaşam ve nimetler olacaktır. Sadece sonunda kaybolacak olan bu dünyadaki geçici hayatlarımıza odaklanmamalıyız. Bunun yerine cennetin sonsuz işi için ne yapacağımızı daha da fazla düşünmeliyiz. Bu nedenle, elçilerin işleri birinci bölümde göğe yükselen Mesih'in isteği neydi? Samiriye'de ve dünyanın dört bucağında benim tanıklarım olun. Onun istediği şey bu değil miydi? Bu kutsal ruh çağında da, hepimiz Göksel Babamız Ansamhon Mesih ve Yeni Yarışalim Göksel Annenin ihtişamını tüm dünyaya yaymak için çaba göstermeliyiz. Bugün, Yükseliş günü ile ilgili eski antlaşma tarihini kısaca inceleyelim. Mısır'dan çıkış 19. bölüm 1. ayete geçelim. İsrailliler Mısır'dan çıktıktan tam 3 ay sonra Sina çölüne vardılar. İngilizce kutsal kitapta açıkça, 3. ayın ilk günü olarak yazılmıştır. Refidim'den yola çıkıp Sina çölüne girdiler. Orada Sina dağının karşısında konakladılar. Musa Tanrı'nın huzuruna çıktı. Rab dağdan kendisine seslendi. Yakup soyuna, İsrail halkına şöyle diyeceksin. Üçüncü ayın ilk günü, Kızıldeniz'i geçtikten sonraki kırkıncı gündü. Bu kırkıncı günde Musa, Tanrı'nın çağrısını aldı ve Tanrı'nın isteğini almak için Sina Dağı'na çıktı. 10 gün sonra, Pentikost Bayramı'nda, 10 buyruku resmen almak için tekrar Sina Dağı'na çıktı. Eski antlaşma zamanlarında 40. günde Sina Dağı'na çıkma olayı bir gölge görevi görür. Mesih'in ölümden dirildikten sonraki 40. günde göğe nasıl yükseleceğini gösterir. Eski antlaşma zamanlarında Musa, insanların bu dağa yaklaşmasını engelle. Tüm insanlar kutsanmalıdır. Giysilerini yıkamalı ve Tanrı'nın isteğini beklemeliler, dedi. Bu şekilde, Tanrı'dan çeşitli talimatlar alıp dağdan indi ve 50. günde tekrar yukarı çıktı. Daha sonra, Sina Dağı'nda oruç ve dua ile 40 gün geçirdikten sonra, on buyurun ilk taş devalarını alıp dağdan indi. Musa'nın tüm işleri, kutladığımız bayramlarla önemli ölçüde ilişkilidir. Tanrı'yı karşılamak için Sina Dağı'na ilk çıktığı gün, Kızıldeniz'i geçtikten sonraki 40. gün olduğu gibi, İsa Mesih de dirilişinden sonraki 40. günde cennete yükseldi ve mezardan çıktı. Mısır'dan çıkış 24. bölümdeki bu sahneye kısaca bir göz atalım. Mısır'dan çıkış 24. bölüm. 24. bölüm 12. ayete bir göz atalım. Rab Musa'ya, da yanıma gel dedi, Burada bekle, halkın öğrenmesi için üzerine yasalarla buyrukları yazdığın taş devaları sana vereceğim. Tanrı ona on buyruku vaat etti. 13. Ayet Musa ile yardımcısı Yeşu hazırlandılar. Musa Tanrı dağına çıkarken, İsrail ileri gelenlerine, geri dönünceye kadar bizi burada bekleyin, dedi. Harun'la Hur aranızda, Kimin sorunu olursa onlara başvursun. Musa da çıkınca, bulut dağı kapladı. Rabbin görkemi Sina dağının üzerine indi. Bulut dağı altı gün örttü. Yedinci gün Rab bulutun içinden Musa'ya seslendi. Rabbin görkemi İsraillilere dağın doruğunda yakıcı bir ateş gibi görünüyordu. Musa bulutun içinden dağa çıktı. 40 gün 40 gece daha da kaldı. 40. günde ilk kez Tanrı'ya yükseldi. Tanrı'dan çeşitli talimatlar aldı ve Tanrı'nın iradesini iletmek için aşağı indi. 50. günde Sina Dağı'na çıktı ve on buyruğun yazılı olduğu taş devhaları aldı. Füm eserleri Mısır'dan çıkış 24. bölümde kayıtlıdır. Musa'nın işi bugün gözlemlediğimiz bayramların kökeni oldu. O halde neden bu bayramları yerine getirmeliyiz? Dünyadaki insanlar bugünü tipik ve sıradan bir gün olarak görüyor. Ancak Tanrı'nın bayramlarını kutlamak ve onurlandırmak bizim için neden önemlidir? Filipililer 3. bölüme bir göz atalım. Filipililer 3. bölüm 20. ayet. Oysa bizim vatanımız göklerdedir. Vatandaşlığımız nerede? Vatandaşlığımızın bu dünyada değil, göklerde olduğunu söylüyor. Oradan kurtarıcıyı, Rab İsa Mesih'i bekliyoruz. O her şeyi kendine bağlı kılmaya yeten gücünün etkinliğiyle zavallı bedenlerimizi değiştirip kendi yüce bedenine benzer hale getirecektir. Vatandaşımız cennette olduğu için, bu bayramlar bizim için büyük önem taşıyor. Çünkü bu bayramlarda Tanrı'nın insanlığın kurtuluşu için hazırladığı tüm gerçekler bulunabilir. Dirilişinden sonraki 40. günde sebepsiz yere göğe yükselmedi. Bunun yerine, bayramlarla ilgili tüm kehanetleri yerine getirmek ve tamamlamaktı. Bu nedenle dirilişinden sonraki 40. günde göğe yükseldi ve 50. günde, erken dönem kiliselerinin tüm kutsallarına ilk yağmur kutsal ruhunu verdi. Bazıları, bütün bunların benimle ne ilgisi var, diye düşünebilir. Ancak, son derece alakalı. Neden? Vatandaşlığımız nerede? Çünkü vatandaşlığımız cennette. Bu nedenle cennetteki insanların cennetin tüm yasalarına uyması gerekmez mi? Şabat gününü, fısır bayramını ve yeni antlaşmanın tüm bayramlarını yerine getirmeliyiz. Tüm bu uygulamalar cennetin vatandaşları olduğumuz içindir. Göksel vatandaşlar olmayanlar için bu törenlerin hiçbir faydası veya anlamı yoktur. Göksel vatandaşlığa sahip olmadıkları için bugün kutladığımız Yükseliş Bayramı'nın kutsal bayramını göz ardı ediyor ve onu sadece sıradan bir gün olarak görüyorlar. Değil mi? Ancak bizim için bu, paha biçilmez ve bu dünyada hiçbir şeyle değiştirilemeyecek olan Tanrı'nın buyruğu, düzenlemesi ve yasasıdır. Kabul etmiyor musunuz? Dünyadaki şeylerden zarar görsek bile, göksel vatandaşlar olduğumuz için, Tanrı'dan alacağımız nimetleri kaybetmemeliyiz. Nihayetinde Tanrı yükseliş ve dönüşümü deneyimlememize izin verecektir. Bundan sonra cennette bizi neye dönüştürecek? Vahi 22. Bölüme geçelim. Vahi 22. Bölüm 1. Ayette Tanrı'nın sözünü görelim. Melek bana Tanrı'nın ve kuzunun tahtından çıkan bir gibi berrak yaşam suyu ırmağını gösterdi. Kentin ana yolunun ortasında akan ırmağın iki yanında, 12 çeşit meyve üreten ve her ay meyvesini veren yaşam ağacı bulunuyordu. Ağacın yaprakları uluslara şifa vermek içindir. Artık hiçbir lanet kalmayacak. Tanrı'nın ve kuzunun tahtı kentin içinde olacak, kulları ona tapınacak onun yüzünü görecek, alınlarında onun adını taşıyacaklar. Artık gece olmayacak. Çıra ışığına da güneş ışığına da gereksinmeleri olmayacak. Çünkü Rab Tanrı onlara ışık verecek ve sonsuzlara dek egemenlik sürecekler. Artık acı, ıstırap veya keder olmayacak, sadece taşan neşe olacak. Böyle harika bir dünyada, Tanrı biz çocukları için böyle bir yücelik yeri hazırladı. Bu yüzden bize göksel vatandaşlık verdi. Kardeşler, burada kaydedilen tüm sözlere inanıyor musunuz? Yeni antlaşmanın gerçeği aracılığıyla Tanrı'dan bu tür lütuf ve nimetler aldığımız için, şüphesiz bu konumdan asla vazgeçmemeliyiz. İnsanlar bir şirkette yönetici veya direktör olarak rollerini kaybetmeyi ciddi bir sorun olarak görüyorlar. Yine de cennetteki krallık kainlerinin pozisyonlarını kaybetmeye kayıtsız kalıyorlar. Gerçekten talihsizler. Bu görünür dünyadaki her şey geçicidir. Göksel konulara odaklanmak kesinlikle çok önemlidir. Manevi gözlerimiz bu konulara kapalı kalırsa, yani kendimizi kör bir konumda bulursak Neyin gerçekten değerli ve önemli olduğunu tam olarak anlayamadığımız için buna göre hareket etmekten başka seçeneğimiz kalmayacak. Kardeşler, biz cennetin vatandaşlarıyız. Bu nedenle Tanrı'nın buyruklarıyla ne yapmalıyız? Onlara kesinlikle bağlı kalmalı ve Tanrı'nın vaadine sarsılmaz bir şekilde inanmalıyız. İçeri girdiğinizde ve dışarı çıktığınızda kutsanacaksınız. Bu söze kesinlikle inanalım. Elçi Pavlus bu kadar çok zorluğa bu şekilde dayanabildi. Sadece dünyevi arzulara, servete ve şana odaklanmış olsaydı, zaten çok şey elde ettiği için ailesi zengindi, soyu saygındı ve akademik cesareti dikkat çekiciydi, Tanrı'nın halkının yanında acı çekme yolunu seçmeyebilirdi. Ancak sonsuz cennetin bir rüyası olduğu için, bu üç boyutlu fiziksel dünyada ne tür tedavi görürsem görsem, göksel şeyleri kaybetmeyeceğim, dedi. Uyluk kemiğinin başına çarpan Yakup gibi, beni kutsamadıkça gitmene izin vermeyeceğim, dedi. Beni kutsamadıkça seni bırakmam. Adam, adın ne diye sordu. Yakup diye yanıtladı. Adam, artık sana Yakup değil, İsrail denecek dedi. Tanrı ile mücadele ettiği ve üstesinden geldiği anlamına gelen isim bile ona verilmemiş miydi? Kardeşler, ruhsal olarak kör olmuşsak ve cennetin ışıltılı ihtişamını net bir şekilde algılayamazsak, kendimize şunu sorabiliriz, buna daha fazla odaklanmalı mıyım, yoksa buna mı odaklanmalıyım? Bu şekilde, inancımızı ve dünyevi kaygılarımızı sürekli tartabiliriz. Ancak buna gerek yok. Vatandaşlığımız nerede? Cennette ise, tek yapmamız gereken göksel insanlar olarak tüm yolları yürümektir. Bunu yaparken, hazırlanan tüm nimetler doğal olarak göksel insanların ayak izlerini takip edecektir. Lütfen bu gerçeklere kesinlikle inanın. Matta 28. bölüme dönerek Tanrı'nın isteğini görelim. Matta 28. bölüm 18. ayet. 18. ayete bakalım. İsa yanlarına gelip kendilerine şunları söyledi, gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin, onları baba, oğul ve kutsal ruhun adıyla vaftiz edin, size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. İşte ben, dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Bizden duyduğumuz, gördüğümüz ve ondan öğrendiğimiz her şeyi kendimize saklamamamızı, Samiriye'deki tüm halklara ve dünyanın dört bucağına sadakatle yaymamızı istedi. Bize bu isteği verdikten sonra cennete yükseldi. Bunlar onun bu dünyadaki son sözleriydi. Kutsal ruh çağında, babamız bu dünyaya geldiğinde, onun son sözleri şunlardı, zaman geldi. Özenle duyurun. Vaz vermekten başka yapacak bir şey yok. Bize bu son isteği bıraktı. İlk gelişinin olaylarını ikinci gelişinin olaylarıyla karşılaştırırken her şey mükemmel bir şekilde hizalanır. İlk gelişinde yaptığı şey ikinci gelişinde yaptığıyla aynıydı. Bugün yükseliş gününü kutlarken bu dünyada ne yapmalıyız? Babamızın emrini ihmal edecek miyiz yoksa onun buyruğuna değer mi vereceğiz Göksel vatandaşlar olarak yeni antlaşmanın tanıkları olarak hayatımızın geri kalanında tanrıya çokça yücelik ve övgü verebilmemiz için sorumluluklarımızı ve görevlerimizi doğru bir şekilde tanımalıyız Sizden göksel baba ve annenin sadık tanıkları olmanızı rica ederek öğleden sonraki vazı bitirmek istiyorum Çok teşekkür ederim